Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Tulip Etimo Murasaki yani Tulip Etimo Mor tığ setini inceleyeceğiz. Bakalım bu sefer Tulip içerisine kaç numaraları koymuş, tığ çantamız nasıl, detaylarıyla, tüm detaylarıyla birlikte inceleyeceğiz. Ama öncesinde kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar, beni takipte kalın. Kutumuz yandan açılıyor arkadaşlar. Şuradan şöyle açayım. Bence yine Tulip gerçekten çok başarılı bir ürün çıkarmış. Böyle gümüş detayı kullanılan tığ cüzdanı kullanılmış. Dış yüzeyi lila koton yapısı var. Su geçirmez bir kumaş kullanılmış. Kenarında da böyle güzel şık bir püskül koyulmuş. Hemen açıyorum. İçerisi tığlarımız var. Ayraçlarımız var ve iğnemiz var. Tığlar Etimo Rose'da olduğu gibi arkadaşlar. Bakın açıktan başlıyor koyuya doğru. Renkleri kalınlaştıkça önce koyulaşıyor. Daha sonra tekrar tığlarımız kalınlaştıkça da renkleri açılıyor. 2 milim, 2,20, 2,5, 3, 3,5, 4, 5 ve 6 milimetre olmak üzere içerisinde tam 8 tane tığımız var. Böyle şirin, gerçekten çok kullanışlı iğnelerimiz var. İnce projeler için, ince ipli projeler için, kalın ipli projeler için 2 tane iğnemiz var. İğnelerimiz çelik, arka tarafları gold kullanılmış. Gerçekten çok kaliteli iğneler. İğnelerin kalitesi de dikişlerimizi kolaylaştırıyor. Gerçekten kullanışlı oluyor. 3 tane ayraç koyulmuş. Aksesuarlardan başladım. Ayraçlarımızın şu şekilde lale detayı var arkadaşlar. Bakın şurada tulip ve Japon baskısı var. Plastiği oldukça kaliteli, çabuk kırılacak bir malzemeye benzemiyor. Biliyorsunuz ayraçların malzemesi yumuşak bir malzemeden yapıldığı için hemen kırılacak ayraç değil. Tığlarımızın dokusu ele gerçekten güzel oturuyor arkadaşlar. Bakın ele oturuşu gerçekten güzel. Tulip'te zaten uç kısımları bizim işlerimizi gerçekten kolaylaştırıyor. 2 milimde net görülmeyebilir ama şöyle 6 milimi elime alırsam daha net görülecektir. Şu uç kısımları da lila arkadaşlar. Tığların Rose'da da bu şekilde kullanılmıştı, Tulip Rose'da. Aynı şekilde Lila'da da öyle kullanılmış. Rose'un sapına ben benzettim ama tabii bu biraz daha farklı geldi elime. Yapısı da Rose'a zaten renk olarak benziyor.
Ele oturması gerçekten çok güzel. Şimdi tığlarımızı deneyimlemek istiyorum. Yanımda şöyle ipler var. Yünlü bir ip. 4 milimle örelim. Tabii ki önce zincir çekiyorum. Örgüsü gerçekten akıcı. Sık iğne yapalım zincir içine. Örgüye başlarken ilk kısımda sık iğne gerçekten sıkıcı oluyor. Ama o örgüye başlama heyecanıyla tabii ki çok güzel ilerleniyor. Çakma sık iğne yapalım. İpin çekişini görelim. Trabzan yapalım hemen yanına. Hiçbir şekilde takılma yapmadan örgü akıcı bir şekilde ilerliyor. Daha farklı bir ip. Şöyle elimde bir makrome var. Makromeyi denemek istiyorum. 3,5 milimetre ile deneyelim. Koyu renkler de insanın gözüne hoş geliyor. O yüzden koyu renklerden örmek istedim. Makromeyi örmek de gerçekten zordur. Eli yorar makrome ipi. Ama bakın çok akıcı bir şekilde ilerliyor örgü. Çakma sık iğne yapıyorum hemen yanına. Bakın beni yormadan, takılmadan örgüm ilerliyor. Amigurumi tekniği kullanmak istedim. 2,20 milime elime aldım. Halka yapalım, sihirli halka yapalım. Amigurumide en çok kullanılan, herkese göre deneyimlemiş olalım. 2. Evet. Örgüm gayet akıcı bir şekilde ilerliyor arkadaşlar. Özellikle amigurumi örmekte tığ çok önemli. Çünkü ince ve sıkı ilmekler atılıyor. İnce ayrıntıları olan bir iş amigurumi yapmak.
Örgüsü de gayet güzel, bakın akıcı ve güzel şekilde ilerliyor. Zaten tulipi biz amigurumi'de çok seviyoruz. Diğer işlerde de elbette seviyoruz ama amigurumi bizim için ince çizgi diyeyim. Bakın çok güzel bir şekilde ilerledi. Ben setini çok beğendim. Örgüsü gerçekten akıcı, kaliteli örgüsü var. Siz de satın almak isterseniz bizim web sitemiz ve Trendyol sayfamızdan satın alabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, beni takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Bakalım bir sonraki videoda hangi seti ya da hangi örgü modelini yapacağız. Takipte kalın.